Merhaba arkadaşlar. E, dün Zoom'dan bir canlı yayın yapmıştım. Arkadaşlarınız atmıştı soruyu. Bu sorunun e, çok uzun bir yolunu ben gördüm. Şimdi daha kolay bir yol gördüğüm için kapattıktan sonra videoyu sizinle bu şekilde paylaşmak istedim. Dün tripod'dan çekecektim. E, fakat orada görüntü biraz daha bozuk geldiği için bilgisayara bekledim. O yüzden biraz geç oldu. Kusuruma bakmayın. Şimdi bu tip sorularda önemli olan şey, bakıyorsun arkadaşınız yapmış. Buraya kotanjant B yazmış. Şuraya kotanjant C yazmış. Sonra demiş ki buralara A, B, C vermişken ben de bunları yazayım demiş. Yazmış ama hiçbir işine yaramamış. O zaman diyorsun ki ben başka bir şey bulayım. Şimdi baktım şurada B açısı var. Şurada C açısı var. B ile C'nin toplamı nedir? doksandır. Ben size derste şöyle bir bilgi verdim. Dedim ki birbirini doksana tamamlayan açıların birbirini doksana tamamlayan kardeş açılar birbirine eşittir. Şimdi o zaman sinüsün kardeşi kosinüs, tanjantın kardeşi kotanjant. Örneğin sinüs on, kosinüs seksene eşittir. Neden? Çünkü topladığında bunlar birbirini doksana tamamlar da o yüzden. Şimdi ben tamamen ama tamamen bu mantıkla ilerleyeceğim. Diyeceğim ki elimde kotanjant B var, kotanjant C var. Yani şu bilgiyi gördüğüme göre kesin işime yaraması lazım. Kotanjant B kime eşit? Tanjant C'ye eşit. Neden? Çünkü B ile C'yi topladığımda doksan geliyor. Nereden geliyor? Aha da buraya yıldızladığım şeyden geliyor. O zaman bunlar birbirine eşittir. Madem öyle ben geldim kotanjant B yerine tanjant C yazabilirim. Bir de şurada bir şey var. Ona da bakalım. Kosinüs B kime eşittir? Sinüs C'ye eşittir. Neden? Çünkü yine bunları topladığında doksan derece gelir ve kosinüs ve sinüs kardeştir. O zaman şuradaki kosinüs B'yi sildim. Sinüs C yazdım. Şimdi başlıyorum soruyu çözmeye. Yukarıda adam bana ne vermiş? Kotanjant B vermiş. Ben ama kotanjant yerine ne yazdım? Tanjant C, kotanjant C dört bölü üçe eşitmiş. Tanjant ne demekti? Karşı, komşu demekti. Biz karşı diye sinüs ederiz, komşu diye de kosinüs ederiz. O zaman tanjant yerine sin C bölü kos C yazdım. Artı kotanjant yerine de komşu karşı demek bu da. Komşu karşı. O zaman bu da kosinüs C bölü sinüs C oldu. Nereye eşit? dört bölü üçe. Payda eşitleyelim. Burayı sinüs C ile, buraya da kosinüs C ile çarpalım. Bununla bunu çarptığında ne gelir? Ekranımı birazcık aşağıya indireyim. Hı. Ne gelir buradan? Sinüs kare C gelir. Burası aşağıdan ne gelir? Sin C çarpı cos C gelir. Arada artı var. Kosla kosu çarparsan kosinüs kare C gelir. Aşağısı da sin C ile cos C'nin çarpımı nereye eşit? dört bölü üç'e. Ben bunları tek paydada toplarsam şu neyse ekranı aşağıya getireyim. İnşallah benimle birlikte yazıyorsunuzdur. Ekranı aşağıya getirdim. Sinüs kare C ile kosinüs kare C'nin toplamı bölü bunları da tek paydada topladım. Sin C cos C dört bölü üçe eşitmiş. E, sin kare artı kos kare birdir. Bunu böyle ezberliyorsunuz. Ezberleyin de ne zaman bir? Açılar aynı olursa bir. O zaman bir bölü sin C çarpı cos C dört bölü üçe eşit. Bana bir bölü lazım değil. Bana bir bölü sin C çarpı cos C lazım değil. Ne lazım? Sin C çarpı cos C lazım. Direkt kendisi lazım. O zaman aşağıya geliyorum. Şu ifadeyi ters çeviriyorum. Sin C bölü cos C eşittir üç bölü dört geliyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Bu soruya geldiğimde de bu soruda nerede hata yaptığımı hala çözebilmiş değilim ama başka yol gördüm. İnşallah birine sorarsam size Instagram üzerinden paylaşacağım. Şu iki parçayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Buraya x dedim. Şimdi neden buraya x dedim? Elimde bir çember var. Bu çemberde de ikisinde de bir üçgen var. Şurada ve şurada. Bu iki üçgende ortak olan tek şey şu uzunluk. O yüzden bunu çizdim ve buraya x dedim. Şimdi bu bir çember olduğu için buralar yarıçap, ikisi de yarıçap olduğu için bunlar birbirine eşit. Yani ikizkenar. Şimdi ikizkenar kuralı gereği e, burası altmış derece ise geriye ne kalıyor? Üçgen iç açılarının toplamı yüz seksen derece ya, geriye yüz yirmi kalıyor. E, ikizkenar olduğuna göre bu da altmış altmış paylaşır. Bu tamamen bir geometri bilgisi. E, o zaman burası ne oldu otomatik olarak? Şu üçgen bir eşkenar üçgen oldu. Şimdi eşkenar üçgense adam bana güneşin çevrensel çemberi, güneşin yörüngesinin yarıçapı iki yüz kök on demiş. Bu arada soruyu ilk defa dinleyenler lütfen önden okusun. Ben bu çekimi şu an e, dün derse katılanlar için yaptığım için hızlı geçiyorum. Burası iki yüz kök onmuş. Şimdi gelelim, çok düzgün çizemiyorum ama derken düzgün çizmem. Şöyle şurada pembeyle çizdiğim bir üçgen var. Şurası ve şurası. Şimdi bu üçgende bana G iki A G bir, G iki A G bir şuradaki açıyı istiyor. Ben bu açıya alfa dersem bu açının kosinüsünü soruyor. Kosinüs alfa nedir? Şimdi kosinüs teoremini uygulamak zorundayım. Nereden anladım? Adam demiş ki bana G birin A noktasına olan uzaklığı altı yüz kilometreymiş.
Diğerine olan uzaklığı da sekiz yüz kilometreymiş. Şimdi hepsinde ikişer sıfır olduğu için ben bunları sadeleştirebilirim. Şu sıfırlar, şu sıfırlar ve şu sıfırlar birbirini götürür. Kos teoremini hatırlayalım. Şuraya alfa diyelim, buraya A diyelim, burası B, burası C. Karşıdaki kimi soruyorsa onun karesini alıyorsun ve yalnız bırakıyorsun. Sonra komşu kenarların karesi C kare artı B kare eksi iki çarpı kimin karesini aldıysan onlar C çarpı B çarpı aradaki açının kosinüsü. Şimdi burada bana sorulan, ben şu çizdiğim pembe üçgeni şuraya çıkarmak istiyorum ki daha rahat görün. Şimdi şuraları birleştirelim. Şöyle, şöyle, şöyle bir üçgen. Şurası altı yüz, şurası sekiz yüz, şurası hatta çok özür diliyorum. Ben bunları sadeleştirmiştim. <clears throat> Şurası altı, şurası sekiz, şurası da iki kök on. Bana da buradaki açıyı soruyor. Şimdi açının karşısındakini kullanalım. iki kök onun karesi. Bunu yalnız bırakalım. Sonra iki kenar, açının komşu kenarlarının karesi. Eksi iki çarpı kimin karesini aldıysan onlar. altı çarpı sekiz çarpı aradaki açının kosinüsü. Buradan devam ediyorum. ikinin karesi dört, kök onun karesi on. otuz altı, altmış dört, eksi on iki ile sekizi çarparsak ne gelir? seksen, doksan altı gelir. Kosinüs alfa yapar. Eksili bir ifade istemediğim için onu bu tarafa atarım. doksan altı kosinüs alfa. Şurası yüz yaptı. Eksi kırk da şunu şu tarafa attım. Oradan geldi. doksan altı kosinüs alfa altmışa eşit oldu. Kosinüs alfa altmış bölü doksan altı. Buradan da her ikisini biz on ikiye bölelim. on ikiye böldün beş, şurası doksan altı, on ikiye böldün sekiz. Cevabımız beş bölü sekiz. Şu şekilde uzaklaştırıp göstereyim. Buyurunuz. İsteyenler S S'ini de alabilirler tabii ki. Şimdi size bir de bir bonus soru göstereyim. Bu bonus soru nereden geldi derseniz trigonometriyle asla alakası yok. Bir geometri sorusu. Ee, az önce dokuzlarım sorduğu için ben de soruyu beğendiğim için paylaşmak istedim. Şimdi diyor ki benim elimde şöyle bir dikdörtgen şekil var diyor. A D boyunca kendi üzerinde katlanıp açılarak bir kat izi oluşturuluyor. Katlıyor, geri açıyor. Şurada bir iz çıkmış. Sonra diyor ki A B'yi A D'nin üzerine gelecek biçimde katlayıp şu şekilde katlayıp yine geri açıyor. Şöyle bir kat izi oluşuyor. Şurası çizdiğim yer. Daha sonra aynı şeyi C için de yapıyor. C'yi de katlıyor. Şuradan bir kat izi oluşturuyor. Bu katlama sorularının püf noktası açılardır.
Şimdi sen eğer katlarsan ne olur? Katlama kısmında açılar birbirine eşit olur. Mesela şöyle. Ben eğer şunu şuradan katlarsam, katladığım bu bölge tam bunun üzerine geliyorsa buradaki açılar birbirine eşittir demek. Bak adam ne yapmış? Şurayı katlamış. Nerede o? Nereye geliyor diyor. A B boyunca katlıyor. Bu bir yere gelmiyor. Ee, kim nereye geliyor? Onu gösterelim. Şu kenarda bir A B var. Heh, bu A B'yi katlıyor. Tamam mı? Şöyle diyelim. Katlıyor. Katladıktan sonra şunun üzerine geliyor. O zaman şunlar birbirine eşittir. Alfa alfa. Bak şimdi bunu burada gösterelim. Şurada. Şimdi adam bunu katladı, buna denk getirdi. O zaman burası alfadır, burası da alfadır. Üst üste gelmesi gerekiyor. Daha sonra diyor ki şu C'yi de katlıyorum. Şunu alıp bunun üzerine konduruyorum. O zaman bunlar da birbirine eşit. Üst üste denk geliyorsa eşittir. İsterseniz kendinize bir kağıt parçası yapın, katlayın. Üst üste denk gelecek şekilde açıların eşit olduğunu göreceksiniz. Şimdi bundan sonraki kısımda ben ne yapabilirim ona bakacağım. Şimdi bir önceki yaptığım çözümün yanlış olduğunu fark edip biraz düzeltmek için videoyu duraklattım ve geri geldim. Şimdi arkadaşlar bu bir dikdörtgen olduğu için bu dikdörtgen de şuralar birbirine paraleldir. Ve bizim U diye bir kuralımız var. Bu U kuralında şurayla şuranın toplamı iki yüz seksendir. yüz seksen. Biz bunları sadeleştirelim iki ile. Alfa artı teta ne gelir? doksan gelir. Bak alfa burada, teta burada. Bunların toplamı neymiş? doksanmış. Bana neyi soruyor? A, E, D'yi. A, E, D. Yani ortada kalan yer şurası. E şu ikisinin toplamı doksansa buraya da doksan kalır. Cevabımız C şıkkı. Umarım anlamışsınızdır. Kanalıma abone olmayı demeyeceğim tabii ki ama e, bu şey yaparsanız çok sevinirim. Altına faydalı olup olmadığını yazarsanız belki ben de bulduğum fırsatlarda sizlerden soru toplayıp bu şekilde sizinle paylaşabilirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.